Evet, selamünaleyküm. Şimdi biz aracı boyattık. Ee, yalnız arabanın rengi koyu düştü. Yani bir e, nasıl anlatayım, ağır bir bordo oldu. Beğenmedik. Arabayı tekrar boyatıyoruz. Şimdi bu gördüğünüz renk alt rengi. Bunun üstüne de renk atılacak. İstediğimiz tonu yakalayacağız. Ee, iki gün içinde araba tekrar boyadan çıkıyor Allah nasip ederse. Şekil A'da göründüğü gibi alt renk.
Güldürmedin, hep ağlattın, derdi bana sen taktırdın. Dert üstüne zulüm yaptın, sanki beni sen yarattın. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter.